Cennet gibi vatanımız var. Fakat çeşitli nedenlerle farklı ülkelerde yaşamak isteyenler de var. Hangi ülkede yaşamak isterdiniz diye soruyoruz. Türkiye'de yaşamamış olsaydınız hangi ülkede yaşamak isterdiniz?
Azerbaycan'a giderdim.
Neden?
İşte orayı seviyorum yani, o yüzden yani. Buralarda dursam bile bilmiyorum ya. De Azerbaycan'ı seviyorum yani ben. Yani Türk kardeşi onlar da yani, hepsi de yani. O yüzden orayı seviyorum ben.
Almanya veya Amerika'da.
Neden?
Çünkü yaşam standartları daha yüksek. O yüzden.
Hangi ülkede yaşamak isterdiniz?
Yani ülkemden memnunum ben şu anda.
Kanada, Danimarka, Norveç.
Neden?
İnsan hayatı çok daha değerli bu ülkelerde. Bir de iklime hoşuma gidiyor bu ülkelerin.
Türkiye.
Türkiye'nin dışında?
Başka hiçbir yeri istemiyorum.
Neden peki?
Yani ülkemi seviyorum ondan.
Herhangi bir İskandinav ülkesi.
Neden?
Çünkü hem refah seviyesi yüksek hem de insanlar daha mutlu.
Amerika.
Neden?
Ee, canlılık olarak, insan popülasyonu olarak gayet güzel bir yer. Hani daha iyi bir yer yaşam şartları olarak. Onun için.
Türkiye'de yaşamamış olsaydınız nerede yaşamak isterdiniz ülke olarak?
Yaşamak isterdim. Ee, Karadeniz. Ee, ama ben e, şehir dışından geldiğim için yani İstanbul'da yaşıyorum. Memleketim Niğde. Güzel bir şehir yani burada yaşardım yine de. Yaşamayacağım bir yer yok yani, öyle tahmin ediyorum bence. Yani her yer güzel bizim için.
Fransa, Paris.
Fransa, Paris. Neden peki?
Ee, sevdiğim bir ülke o yüzden.
Ben Amerika'da yaşamak isterdim.
Neden?
Çünkü e, kültür olarak insanlar çok rahat. Şimdi biz Türkiye olarak yani bir Avrupa kültürüyle zaten büyüdük ama e, orası bambaşka yani her konuda bambaşka. Eğitim olarak, sağlık olarak vesaire. O yüzden ben Amerika'da yaşamayı tercih ederdim.
Türkiye hariç her tarafta vallahi.
Neden?
Durum ortada işte, pahalılık yani. Asgari ücretin on bir lira olduğu bir ülkede ev kirası on bin lira olur mu? Yani Türkiye hariç her yerde yaşamak isterdim.
Yeni Zelanda.
Neden?
Yaşam şartları daha güzel, havası güzel, sakin, nüfusu az. Hani benim için çok iyi bir yer. Nasip olursa da gitmeyi çok istiyorum.
Ee, İskandinav ülkelerinden Norveç. Ee, çok güzel manzaralara sahip. Ee, kutba yakın, serin, güzel olur. Ama tabii cennet ülkemiz bir başka yani. Sonuçta bu ülke bizim.
Almanya.
Neden?
Neden? Ee, gelir düzeyleri daha biraz adaletli olduğu için. Türkiye'deki adaletsizliklerin hiçbir zaman düzeleceğini zannetmiyorum.
Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da yahut da Amerika'da yaşamak isterdim. Benim orada adamlarım var, onlardan haber alıyorum. Yaşamak için oralar fevkalade. Bizim burada yaşamak için konuşaman, fazla konuşaman, konuşursan hapishaneye giden, ondan sonra işler karışık kuruşuk. Akşamdan sabaha yarına şeyin yok. Ee, umudun yok yani. Ne yapacağını bilmiyor. Ha, önünü göremiyor.
Memleketimde yaşamak isterim. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamak isterim. Burada doğdum, burada ölmek isterim.